Bu dersimizde Swish Max yazılımının ekran kontrollerini tanıyacağız. Yazılımı ilk çalıştırdığımızda proje seçeneklerinden Default Movie seçeneğini seçerek boş bir proje sayfası oluşturalım. Proje açıldıktan sonra karşımıza çıkan ekranda ortadaki boş alana sahne ismi verilir. Swish içerisinde kullanacağımız nesneler bu sahne içerisinde görüntülenecektir. Beyaz alanın dışında kalan gri kısımlar ise sahne dışı olarak tabir edilir. Bu kısma da nesneler yerleştirilebilir. Ancak projenin çalışması anında bu alana yerleştirilen nesneler görüntülenmez. Burayı kamera arkasında her an sahneye girmeye hazır oyuncuların beklediği yer olarak düşünebilirsiniz. Sol bölümde yer alan ve üzerinde Tools yazan panel ise üzerinde çeşitli araçların yer aldığı araç kutusu panelidir. Araçlar üzerine fareyle yaklaşıp biraz bekledikten sonra araçların isimlerini görebiliriz. Sahne içinde yapılacak çizimlerde ya da sahnedeki nesneler üzerindeki düzenlemelerde bu araçlardan yararlanılır. Sahnenin sağ tarafında yer alan panellerin farklı görevleri vardır. Benzer görevlere sahip paneller ortak olarak gruplandırılmıştır. Örneğin Properties panelinde tüm film sahneleri üzerinde ayarlamalar yapılırken, Outline panelinde sahneler arasındaki organizasyonlar, sahneler içerisine eklenen nesneler ile ilgili durumlar düzenlenebilir. Panellerin sol bölümlerinde yer alan gripperlar ile yerlerini değiştirmek mümkündür. Özelleştirilmiş panel görüntüleri oluşturabildiğimiz gibi eski görünümüne dönmek istersek Window menüsünden Default Layout seçeneğini kullanabiliriz. Sahnenin üstünde yer alan bölüm Timeline olarak adlandırılan zaman çizgisidir. Bu kısmı bir film şeridine benzetebiliriz. Zaman çizgisi üzerine yerleştirdiğimiz nesneler belirttiğimiz sürede sahnede görünmeye devam eder. İstenirse film şeridinin her karesi tek tek tasarlanabilir ya da hazır şekil animasyonları ile hareketler oluşturulabilir. Zaman çizgisi animasyonun tüm aşamalarının kontrol edildiği önemli bir paneldir. Panelin sol üst köşesindeki panel menüsüne tıklandığında Wide seçeneği seçilerek zaman çizgisindeki karelerin görünümleri genişletilebilir. Zaman çizgisinin üzerinde ise standart menü işlevleri, sahne oynatım işlevleri, ekleme işlevleri ve import işlevlerini gerçekleştiren araçlar yer almaktadır.
İstenirse bu araçların yer aldığı grubun boş yerine sağ tıklayarak gruplar kapatılabilir ya da tekrar açılabilir. Projenin en üstündeki bölümde menüler yer alır. Proje ile ilgili tüm işlemler menüler aracılığıyla yapılabilir. Bir yazılımda yer alan standart menüler File, Edit, View, Insert, Window, Help gibi menülerin yanı sıra Swish'e özel işlemlerin yapıldığı Modify, Control ve Tools menüleri menü grubuna yer alır. Örneğin Swish programının ayarlarının özelleştirilmesi için Tools menüsünden Preferences seçenekleri kullanılabilir.